Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyiz. Yeniden materyal kasabilmek için Groza sandığı açacağız. Bakalım Groza sandığında bizleri neler bekliyor. Premium değil de bize abi materyal lazım olduğu için şöyle bir onu ilk esnada bir açalım. Bakalım bizleri neler bekliyor. Böyle şevkini çıkarta çıkarta izleye izleye abi. Bakalım verecek mi? Hadi. Boya olmadı be. Materyal boya olmadı. Abi yapma be. Vallahi materyal istiyorum, boya veriyorsun. Gerçi boyaya ihtiyacım var ama hani kasmam lazım. Materyal kasmam lazım. Şöyle abi 3-5 tane materyal versin yine yeter bize ya. Hay senin. Hadi oğlum. Lan oğlum onu vermiştin zaten daha önce. Yok abi ya. Laboratuvar diyorum. Şuraya bak ya. <coughs> Yok abi çıkmadı mı çıkmıyor ya. Bakalım belki bununla çıkartırız ya. Abi şöyle bir groza ver, materyal ver, bir şeyler ver yani. Hani materyal toplamaya çalışıyorum. Hiçbir şey vermedi lan. Vallahi yazık. Böyle bir şey olamaz lan. Böyle bir saçmalık yok ya. PUBG Mobile ne yapıyorsun? Kendine gel. Dalga mı geçiyor lan bu benimle? Ananı satayım, 20 tane boya verdi. Materyal vermedi lan. Kalbime inecek. Harbi kalbime indirecek bu PUBG. Abi ne istiyorsun sen ya bizden? Aylığımızı sana bağladık lan. Evet bir materyal bir de groza ver oğlum. Evet. Bir materyal daha. Hadi bir materyal daha. Oley. İki materyal kastık. Evet abi. Şimdi. Bu ne lan, uğurlu pop diyor. Yok be abi ya, bunlar bana gelmez ya.
Hadi oğlum aynı şekilde bir groza bir materyal bir daha yaparsın. Sen de o ezimi görüyorum ya. Hadi bakalım. Yaparsın sen. Ne oluyor lan? Oyun bug'a mı girdi? Saçmalığa bak ya Rabbi. Böyle bir şey olamaz. Hadi. Lan groza. Groza. Materyal. Hadi bir de groza. Hadi groza. Püh. Allah kahretmiyor. Vallahi Allah kahretmiyor ya. Şöyle 60 en fazla bir tane deneyebiliyorum. Hadi oğlum groza ver lan. Tek atalım bir de grozaya. Hadi aslanım verirsin sen. Hay kafana senin ben. Allah kahretmiyor ya. Kaç materyalimiz oldu? 6 tane materyal var abi. 3 2 seviye 3'e 3 ister, 4'e ister, yani 7 materyal. Neyse arkadaşlar, bizim materyal hayatımız bu kadarmış. Videoma bol bol like ve yorum atmayı sakın unutmayın.